Yemekler çok güzeldi. Aşçıya söyle, onu kesinlikle ödüllendireceğim. Fahad, az önce evlendirme memuru geldi. Ama onun kıyafetleri bu dekora hiç uymuyor. Neden ona ödünç kıyafet vermiyorsun? Sende bir sürü takım var değil mi?
Şaziye, bu ne anlamsız bir şaka.
Allah'ım, benim hatam. Unuttum, onların kıyafetleri zaten çok özel. Anne? Allah'ım ne kadar güzelsin. İnsanlar seni kıskanacak.
Az önce Bay Mirza aradı. O ve karısı birazdan yola çıkacaklarmış.
Bu arada harika iş çıkardın. Zain için bu kadar kısa sürede çok güzel bir kız buldun.
Oğlum için dünyanın bütün mutluluklarını bulabilirim. Hem zaten ben Senem'i eskiden beri tanıyordum ve her zaman evlenmelerini istemiştim ben. Ama ne yazık ki o cadı bizim ailemize girdi. Ve ben de Osman Bey'in isteklerine boyun eğdim. Nefise, sen burada ne arıyorsun? Çocuklar nerede?
Anne, bizi merak etme. Çocuklara kuzenim bakıyor. Burada olanlar yüzünden buraya gelmek zorunda kaldım. Yani... Yani Zeyn'in ikinci evliliği ve o...
Sen zaten ilk nikahına katılmıştın. İkincisine katılmasan ne olurdu ki? Benim çocuğumu birilerine bırakıp mı geldin yoksa?
Aa, Zain nerede? Ve Aaliya?
Aaliya neden burada olsun ki? Şu anda ailesinin evindedir. Ancak avukatı neden böyle bir günde buraya geldi? Bunu hiç anlamadım.
Ne oldu Nefise? Her şey yolunda mı?
Evet, gerçekten de çok sıkıntılı görünüyorsun. Her şey yolunda mı?
Ha, evet, sadece biraz yol yüzünden yorgunum anne. Gidip makyajımı tazeleyeyim, gelirim.
Gel.
İlişkimiz, ilişkimiz, ilişkimiz... Ailem ve benim için çok büyük acılara neden oldu.
Söyle Zain, söyle Zain. Dinliyorum, dinliyorum.
Bugün ben, bugün ben... Sana üçüncü kez boş oldum, üçüncü kez boş oldum.
Boş ol. Boş ol.
Zain, seninle konuşmalıyım. Konu Aaliya'nın şikayetiyle ilgili.
Bir şey duymak ya da konuşmak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Her şey bitti artık Rehan. Biz boşandık artık. Sonsuza dek bitti.
Sonsuzluk çok uzun bir zamandır Zain. Hiç kolay değildir. Bir ses kaydı var. Senin için. Onu dinle.
Şey, a, Zeyn abi, Zeyn abi, a, selamünaleyküm, ben Bilal. Ben Zarina halanın oğluyum. A, sanırım böyle tanışmamız pek de uygun olmadı değil mi? A, bu arada Zeyn, e, Fahad şu anda seni aşağıda bekliyor. Damatlığın hazırmış, onu bir deneyebilir misin acaba? Tamam o zaman ben şimdi gideyim.
Re, Rehan, umarım o kaseti hiç kimse dinlememiştir. O kaseti sakın kimseye verme bak, yoksa...
O kasete ait olduğu yerde. Üzgünüm. Zeyn'de.
Aaliya! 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 <laughs> Nereye gitti bu? Aaliya!
Beintehaa, beintehaa.